Bafra ilçemizdeyiz. Bafra ilçemizde yüz yirmi bin dekar alanda biz çeltik üretimi gerçekleştiriyoruz. Tabii bu çeltik hasadından sonra görmüş olduğunuz gibi çeltik alanlarımız kışlık dönemde atıl vaziyette duruyor. Bafra ilçemizin tamamında bu şekilde. Genellikle üretim yapılmıyor kış döneminde. Biz de şöyle yeni bir proje düşündük. Kasım ayında arazimizi hazırlayıp brokoli dikeceğiz ve brokolimizi diktik. Bu tabii ilk defa yapılan bir çalışma. iki yüz elli dekar alanda altı yüz yirmi beş bin adet brokoli fidemizi Sebze Üreticileri Birliği Başkanlığımızla beraber, üreticilerimizle beraber toprakla buluşturduk. Burada üretmiş olduğumuz brokoli normal dönemden hem fiyat olarak iki kat daha değerli oldu, hem de aynı zamanda bu dönemde ihracat ürünü olarak çok daha kıymetli oldu. Yani normalde e, brokoli üretildiği dönemde hem ihracatın olmaması hem de fiyatların düşük olması, olması hasabıyla biz e, hem fiyatın atıyorum yedi liraydı normal dönemde, biz on dört on beş T L'ye şu anda Rusya'ya, Ukrayna'ya, Polonya'ya, Gürcistan'a şu anda hazırlık yapıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Hem de e, verim olarak da yani normalde bir ton, bir ton iki yüz kilo verim alınırken biz yedi yüz sekiz yüz kilogram arasında bir hasat aldık. Biz yüz yirmi bin dekar çeltik alanını üreticilerimizin kışlık sebze üreterek daha fazla kazanmasına sebebiyet verebileceğimizi rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bu da tarihi bir çalışma olduğunu düşünüyorum.
E, yurt dışına ihracata on beş liraya giderken işte iç piyasaya on liraya veriyoruz. Yerinde ilk defa yaptığımız brokoliler çok güzel oldu. Tarım ve İl Müdürlüğümüzün destekleriyle e, bu projeyi uyguladık. Bu yaptığımız brokolide işte e, tonaj olarak, e, fiyat olarak çok güzel gidiyor. E, kalitesi, aroması çok güzel. E, bundan sonraki e, yıllarda inşallah çeltik yerlerine e, bu yıl iki yüz elli dekarda uyguladık. Bir dahaki sezonlarda inşallah yüz yirmi bin dönüm alanda yarısını uygularız diyorum.
Haşereden dolayı erken ekilen brokolilerde ilaçlama çok oluyor. Bu brokoli organik ürün gibi tüketicimize ulaşıyor. Biz de çeltik yerlerini değerlendirdiğimiz için çok mutluyuz. Ekonomiye de katkı sağlıyoruz. Bütçemize de katkı sağlıyoruz. Burada altı ay dönemde boş duracak olan bir arazide tekrar ikinci ürünü de almaktan mutluyuz. İl Tarım'ın da bize verdiği bu fide desteğinden dolayı çiftçi olarak da memnunuz.